Hemşehrilerime saygılarımı sunuyorum her şeyden önce. Elbette bir seçim yaşadık ve bu seçim neticesinde de milletimiz takdir etti. Milletimizin takdiri başımızın üstündedir. Ama bundan sonraki süreçte de milletimizi yüzüstü bırakacak değiliz dedik. Çünkü öncesinde anlattığımız bütün o yaşanabilecek sorunların her birini seçim sonrası milletimiz yetmiş beş seksen günde en acı şekilde yaşıyor. Ekonomik krizler, baskı ortamı, otoriter eğilimler devam ediyor. Dolayısıyla biz Gelecek Partisi olarak bütün bu yıkımdan, ekonomik yıkımdan ve milletimizin bu motivasyonunun düşüklüğünü yeniden ayağa kaldırarak heyecanla geleceğe yürüyebilecek ve gençliğin kendinden emin olabileceği, kendi geleceğini kendi ülkesinde yeşertebileceği bir ülke hayal ettik, tasavvur ettik. Bunun planlamalarını yapıyoruz. Bu süreç içerisinde tabii biz elimizden gelen her şeyi yaptık. Milletimiz böyle takdir etti. Biz dediğim gibi başımızın üstünde milletimizin verdiği karar her zamanki gibi yerel seçim çalışmalarına devam ediyoruz. Bugün milletimiz yüzüstü bırakılmıştır. Bugün milletimiz çaresiz bırakılmıştır. Emeklilerimizin maaşlarından tutun da ticaretteki e, efendim e, sıkılaşmaya varıncaya kadar e, ve bankaların, e, finans sektörünün e, bozukluğuna varıncaya kadar bütün her şey bizim seçim öncesi söylediğimiz nokta yoğun bir şekilde milletimizin üzerine çökmüş durumda ve milletimiz yüzüstü bırakılmış durumda. Şimdi tabii yerel seçimlere giderken yerel seçimlerin dinamikleri e, genel seçimlerden çok daha farklıdır. E, bu sistemin Türkiye'ye dayattığı ittifak e, modeli vardır. Bunun yasal bir zemini var ama yerel seçimde aynı yasal zemin e, yoktur. Dolayısıyla ilçe ilçe, belki belde belde, il il, büyükşehir ittifaklarla seçime girilebilir. Çünkü yasal bir anlaşma yapmanıza gerek yok. İllerde, ilçelerde veya beldelerde bir takım ittifaklar yapabilirsiniz. Biz Saadet Partisi ile kurduğumuz grup üzerinden bir birlikteliğimiz, bir ittifakımız söz konusu. Genel Başkanımız bunu dile getirdiler. İleride doğabilecek ittifaklar mahfuz tutulmak suretiyle biz her türlü ittifaka bu süreç sonrasında da açığız. E, tabii Samsun özelinde bir takım değerlendirmeler yapmak gerekirse de yerel seçimlerle ilgili biz, ben daha önce de açıklama yaptım, kendimi bağladım bu, bu anlamda. on yedi ilçede ve büyükşehirde Gelecek Partisi logosuyla bizim adaylarımız olacaktır. İktidardan, bütün belediyelerden, yani Samsun'da AK Parti iktidarı ya da Cumhur İttifakı belediyelerinin her biri şehirleri artık moloz yığınına döndürmüş, çevirmiş. Altyapı sorunlarıyla e, milletimiz e, boğuşmak durumunda. Belediyeler borç batağına batırılmış. Hatta burada bütün on yedi belediye içinde bunları söyleyebilirim. Yani sadece AK Parti belediyeleri değil, diğer belediyeler de tahmin ediyorum onları takip ediyorlar. Böyle bir tablo da ben görüyorum. E, burada bir e, muhalefet eleştirisi de yapmak gerekiyor. Çünkü seçim sürecinde on yedi ilçeyi Ve köylerimizi, mahallelerimizi gezme fırsatı bir kez daha buldum. Ve aynı tablo her ilçede her, ve büyükşehir e, sınırları içerisinde olan, büyükşehirin yetkilerinde olan veya ilçe belediyelerinin yetkilerinde olan her alanda aynı sorunları görüyoruz. E, personel planlamasının olmadığı, bütçe planlamasının, finansal planlamasının olmadığı belediyecilik anlayışını gördük. E, ve bu belediyeciliğin artık başta Samsun olmak üzere ki Samsun her zaman söylüyorum her alanda ölçü, bir, bir ölçü koymalıdır ve Samsun bir atılım yapmalıdır. Çünkü bu Samsun'un böyle bir tarihi sorumluluğu vardır. Samsun'dan başlayarak Türkiye'nin her bölgesinde, her ilinde iktidarın, Cumhur İttifakı'nın yönettiği belediyelerin bir an evvel değiştirilmesi ve milletimize yerelde bir umut yaratmak gerektiğine inanıyoruz. Birçok ilçe için başvuran, belediye başkanı adaylığı için başvuran birebir görüştüğümüz isimler, çok değerli isimler. Farklı siyasi partilerden, daha önce AK Parti'de görev yapmış, Milliyetçi Hareket Partisi veya diğer Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapmış çok değerli arkadaşlarımız aday olmak adına Gelecek Partisi'nden bizlerle irtibata geçtiler, görüşüyoruz. Genel merkezimize başvuran arkadaşlarımız var. Biz başta Büyükşehir olmak üzere bütün on yedi ilçe belediyesine Gelecek Partisi olarak talibiz ve bu belediyeleri kazanacağız.